Allah Allah.
Bir tane de komşumuz var hocam, emekli öğretmen.
Evet.
O da götürdü evinde bir gece misafir etti.
Ne kadar
Banyosunu yaptı falan. Bir gece evde kaldı.
ne kadar tatlı bunlar.
Önce tanıyamadı hocam bir, bir hafta bir, bir haftada kardeşini unuttu ha.
Allah Allah.
Bir haftada unuttu.
Yani. Bak bak bak.
Şimdi artık tanı, tanıdı şimdi ya.
Bak şimdi, şimdi tanıyor değil mi artık?
Artık tanıştı, e, hatırladı.
Ay.
Kokluyor böyle bakıyor tabii güzel kokuyor.
Tabii tabii. Dedim ki sana.
Parfüm parfüm <laughs> şampuan. <laughs> Şimdi demiştir o.
Yüce Rabbim o hissi demek ki onlara da vermiş aslında. Bak bak bak.
Normalde beş kardeş bunlar. İkisi, ikisi burada, üçü de karşıda apartmanda.
Oy baba. Gel gel. Gel. Ablam çok zayıf.